Kanka oynuyorsun galiba.
Ben mi?
Oha amına koyayım, bu hassasiyet ne? Bura oğlum, bura değil mi?
Ha bura.
Alo.
Gel gidelim.
Soldan geliyor.
Çaresiz bir umutsuz bekleyiş ama bekliyorum.
Şu niye?
Oğlum ışığı var.
Amına koyayım. Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Oğlum bu çocuğu beni nereden buldunuz lan?
Kabuldu galiba.
Sus sus.
Tekel peak bu ne ama? Ne yiyorsun?
Abi havaya bakıyorsun.
Ne yiyorsun lan?
Yarrağını.
Sevilla maçını hatırla. Ronaldo topun gerisinde. Cristiano Ronaldo geliyor. Ronaldo Volkan! Volkan harikası Volkan!
Şu tabloyu görünce şu an içim yanmaya başladı benim.
İçin acıdı.
Duramıyorum ben. Biraz arkaya gidebilir miyim Seda abla? Biraz biraz hava almak istiyorum abla.
Arkaya gitme, yanıma gel. Gel anne. Yok, bir dakika gel.
Harbiden canım çok yanıyor benim.
Gel buraya gel.
Üzülme gel.
Savrulur zaman, kaybolur insan. Kayıp gözlerimde çığlık uzaklardan. Belki çoktan, belki hiç yoktan. Çıktı yıllarım bir anda çığırından. Savrulur zaman.